Merhaba, kanalıma, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğen tuşuna basın. <laughs> Şimdi köprü kö- size bu köprüyü anlatacağız. Öncelikle şu cam yeri anlatayım. Burası kağıt, üstünde bir tane kalemle çizdim bir şey var. Böyle isterseniz getireyim. Baba olur mu? Baba.
Olur paşa.
Evet sayın seyirciler, devam ediyoruz videomuza. Gördüğünüz gibi burada karalamalar var ama böyle görünmüyor.
Hmm.
Sonra sonra da burada acil çıkış var köprüde bir şey olduğunda. Sonra Paris Kulesi'nden iniyorsunuz. Bir de Paris Kulesi'nin köprü ne kadar yüksek olduğunu göstermek için yaptım. Bakın bu kadar. Sonra sonra yolu, viyadükleri ben yaptım. İpleri babam şey yaptı. Ben de yardım ettim. Sonra bir de bu köprünün ismi kar- Karışık Köprü. Böyle şu ayakları denizdeymiş gibi yaptım ben. Çanakkale Köprüsü gibi ama Paris Paris Kulesi niye denizde e, gibi soracaksanız. Bir de bu köprüyü ben Lego'dan yaptım. Sonra burası da karada ayak böyle. Lego'dan yaptım. İsmi neden Karışık Köprü? Çünkü burası bur, burası her köprüye benziyor. Golden Gate'e, F S M'ye, Lions Gate'e, ondan sonra bütün köprülere benzediği için, Brooklyn'e de benzediği için, Manhattan'a da benzediği için bütün köprülerin ismini koydum. Ve kanalıma abone, son kez söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna basıp videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basınız. Bir de şurayı yapamamışım ben. Babam yani.
Köprünün adı nedir?
Hmm, karışık köprü.
Peki, öpüyoruz herkese.
Ha ha ha.